Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle tülbentimi ve iplerimi hazırladım. Çok güzel bir oya yapacağım. Böyle iri, büyük gösterişli bir oya. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim hanımlar. Tülbentim Reyyan marka. Çok güzel. Kenar tığlamasını iki zincirle yaptım. İplerim bu şekilde. Şimdi numaralarını söyleyeyim. Bu altın başak, bu ipim somon rengi 410 numara. Bu lila rengi 636 numara altın başak hanımlar. Bu gene, bu da lilanın başka bir tonu. 1600 çizmeli marka. Yeşil numaram da 452 çizmeli marka. Tığ numaram da 22 numara hanımlar. Bu şekilde şimdi başlayabiliriz hanımlar yapım aşamasına. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Alt sırası böyle olacak. Ben biraz başladım her zamanki gibi. Şimdi anlatayım. Bir kere başını dolayıp tığ battısına batarak 2 2 alarak bu şekilde çimenler yapıyoruz. 3 4 5 zincir çekip kapatıyorum. Bir kere başını dolayarak sıradakine batıp 2 2 aldım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım. Bir kere başını doladım. Ben arada zincir çekmiyorum, yoksa marullanma oluyor. 2 3 4 5 zincir. Siz marullanma olmuyorsa zincir çekerek de yapabilirsiniz. 1 2 zincir çektim. Bir kere başını dolayıp hemen önündekinin gördüğünüz gibi şunun şurası, yani nasıl desem, buraya batıyoruz hanımlar. Tığ battısının olduğu yere. Oraya başını bir kere dolayıp 2 2 alıyorum. Bir kere başını dolayıp 2 2 alarak trabzanlar yapıyorum. Dördüncüyü de diğer tığ battısının olduğu hizaya gene şu şekilde 4 tane buraya ikili trabzan yaptım. Üzerine 1 2 3 4 5 6 zincir çekip tersine çevirdim oyamın. İlk baştakinin başına batarak sabitledim. Bir zincir çektim üstüne. Tekrar yuvaya geldim.
Buraya bir sık iğne ile kapattım hanımlar. Bu şekilde. Şimdi üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başına bir kere doladım. Önce 1, 2, 2. Bu boyutta olması için biraz gevşek çekiyorum. 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar buraya batarak bir yuva yaptım. Şimdi sık iğne ile dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne, 8.'yi yuvaya kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başına bir kere doladım. Tekrar 1, 2, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. Sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3. Hanımlar bu şekilde. Evet hanımlar, buraya da aynı şekilde yaptıktan sonra devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde aldım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. Buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane, 8.'yi yuvaya yaptım. Üzerine 2 zincir çekip başını bir kere dolayıp sıradaki tığ battısına batarak 2 2 çıkıyorum. Üzerine 1 2 3 4 5 zincir çekip kapattım. Alt sıra bu şekilde hanımlar. Tekrar çimenini yapmaya devam ediyorum. 4 5 zincir kapattım. Umarım anlamışsınızdır. Böyle. Şimdi üst kısmının yapımına geçelim. Evet hanımlar, lila rengimi aldım. Bu ortadaki yere sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zincir çektim. Şurasından tutuyorum. Başını bir kere dolayıp bu aradan geçerek 2 2 çıkıyorum. 1 2, biraz daha yanaştırmak istiyorum. 3, 4, 5, 6, bir tane daha yapacağız. 7. 7 tane bu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekip yuvaya kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çekiyorum. Şuradan tutuyorum ucundan. Tekrar 2 2 alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir zincir çekip yuvaya battım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. 1, ikili trabzanlar yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir zincir yuvaya kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir. Tekrar tuttum. Pardon, tutamadım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir zincir yuvaya kapatıyorum. Bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Başını bir kere dolayıp hemen buraya batıyorum. Şuraya sıkı tuttuğunuz zaman hiçbir sorun yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar bir zincir yuvaya kapatıp ipimi keseceğim hanımlar. Şu an bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Ben şimdi hızlıca diğerlerini de yapıp üst kısmı için geliyorum. Evet hanımlar, üst çiçeği için şimdi bu şekilde diğerlerini de yaptım. Şöyle göstereyim. Ütüsüz şu anda. Yaprağımızın uç kısmındaki yere batarak sabitledim. Bir zincir çekip hemen şu burada kalan yere giriyorum hanımlar. Burası çiçeğimizin geleceği. <coughs> Üst kısmına yapacağımız yer yani. Üzerine zincir çekiyorum. 5 zincir çekip kapatıyorum. Hemen bir sık iğne yanına. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyorum. Şu daha güzel net göstersin. Bir sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu şekilde üst kısmını yapacağız. 3 tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dördüncü. Bir tane daha sık iğne ve 1, 2, 3, 4, 5. ve sonuncu yapıyoruz. Kapattım. Tekrar bir sık iğne yaptım. Bir zincir, küçücük bir örümcek yapıyorum buraya. Ufak olsun. Hemen sıradakine geçiyorum.
Şimdi buraya da aynı şekilde hanımlar devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şöyle gördüğünüz gibi. Üst kısmı da bu şekilde. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Sık iğne. Şimdi ben buraya kadar gelip son halini göstereceğim. Evet hanımlar, kamera arkasında hızlıca yaptım. Şöyle oldu. Hemen burada bir zincir çektim ben. Yaprağımıza battım. Bir sık iğne ile bir zincir çekip kesiyorum hanımlar. Burayı yakacağım hemen. Bu şekilde hanımlar. Şimdi ben diğerlerini de yapıp son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, bitmişi, ütülenmişi bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Biraz netleştireyim. Evet. Böyle iri, güzel, çeyizlik bir model bence. Çok böyle gösterişli duruyor. Tülbentin kenarında. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Tam çeyizlik bir model. Yapmak isteyenlere, yapacaklara, herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız da sevinirim hanımlar. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.